Merhabalar arkadaşlar. Merhabalar. Sevgili takipçilerim. Bugün günlerden pazar. Bakın şöyle çiçek gibi bir Giresun, çiçek gibi bir Kayadibi. Hava mis. Şimdi bu videomun arkasına 2 saat önceki Giresun'u ekleyeceğim şimdi. Hemen sizler için 2 saat önceki Giresun'u da göstereceğim. 2 saat önce kıyamet gibi bir yağmur yağdı. Şu an ise hava çiçek gibi. Bakın. Çok serin, rüzgarlı ama çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Küçük bir video olsun böyle. Dediğim gibi hemen şimdi az önceki çektiğim yağmuru, 2 saat önce çektiğim ve yayınladığım bir önceki videomdaki yağmuru arkasına hemen ekleyeceğim. Şöyle etrafımı göstereyim size. Dolmuş bekliyorum ben, hemen yolun kenarındayım. Çiçek gibi bir Giresun. Biraz önceki yağmurun ardından hiç tahmin etmezdik böyle bir hava olsun. Bakın yabani böğürtlenler arkadaşlar. Bunlar GDO'suz, katkısız, doğal yabani böğürtlenler. Şurada bir tane olmuşunu görüyorum. Onu sizin için tatmak istiyorum izninizle. Bismillah diyerek. Harika. Harika. Gerçekten çok güzel. Burası orman olmuş ama böğürtlenler harika.
Evet, galiba şurada dolmuşum geliyor. O teyze çünkü duraktan çıktı. Evet, dolmuş göründü arkadaşlar. Hemen arkasına yağmur videosunu ekliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim sabırla. Abone olmayı unutmayalım lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Ön tarafta olanlara bakın arkadaşlar. Ben diğer tarafı sizler için çekerken burada şemsiyemin demiri eğilmiş, şu beyaz şemsiyenin sebzelerimin üstüne düşmüş. İnşallah kırılmamıştır. Yağmur biraz hafiflesin, gidip onu alacağım oradan. Bence kırılmış, bakın yatıyor. Aa, bence kırılmış, yoksa kendi kendine kapanamazdı öyle. Çok fena. Oradaki mısırlar yine yatmaya başlamış. Bakın. Gidip o şemsiyeyi almam lazım ama göze alamıyorum. Ama her şekilde gidip almam lazım arkadaşlar.